İş burada gol
Solkay olacak Zenox. Burada yerde Alucard üzerine doğru hemen geldi.
Şimdi bu hafta istediğimiz şey bir şeyleri denemek istiyoruz, tamam mı?
2-0'da yakalanmış ve maçı 15. olarak 2 skor puanıyla tamamlamak durumunda kalacaklar.
Onların da köprüyü açısı yok.
Aynen öyle ama Anıl, biz burada futboliste galibiyeti yazalım, ne dersin? Yani 4 kişiler.
Zor.
Nerede? Tamam, öldü öldü.
İnsanlar vlogu çok beğenmiş.
Hı?
İnsanlar vlogu çok beğenmiş, o yüzden.
Ne kadar güzel. Vlogun güzel olma sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Seni çekmen kardeşim.
Eyvallah canım.
Ya sür şu arabayı sür. Yiğiti.
Şimdi bu hafta istediğimiz şey bir şeyleri denemek istiyoruz, tamam mı? Denemek istediğimiz şeyleri günden güne farklılık da gösterebilir. Bir şeyin denedikten sonra sonrasını da getirebiliriz. Bu nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Solkay <laughs> der ki siz Georgopol'dasınız, git Lipovka'dan scout yap gel der. Bunu bile yapmak zorundasınız. O yüzden <laughs>
Sen hospital hospital diyordun değil mi? Kardeşim hospital senin evin artık. Yapacak bir şey yok.
O yüzden bu hafta Solkay diktatörlüğü olacak. Tamam mı?
Stalber'den info istiyorum ben.
<laughs> Şimdi
Tamam bro. Daha dur alalım.
Çok güzel sesin var ha.
Teşekkür ederim ya.
Ne olur daha fazla söylesene ama Hasan'ın odasında.
Saçlarında bilimum enerji verici şeyler almalıyız takım için. Burası Onur'un reyonu. Onur'un reyonu burası. İlk yardım malzemeleri. Özellikle Sanhok'ta önce buraya bir iniyor. Sanhok oynanacağı günler. Buradan bir şeyler alıp öyle çıkıyor yukarı.
Nereye gidiyorsun?
Kanka bu kamerayı sen nasıl tutuyorsun lan? Dur bakayım.
Elektrik kaçar bu kamerada, haberin olsun.
Nasıl tutuyor lan bu bunu?
Gel lan buraya.
İnşallah zoom ayarıyla oynamam kanka.
Yok, onunla oynayamazsın belki. Silah da geldi. Ha biz. <laughs> Hasan'mış.
Sana yazıklar olsun. Ben Hasan'cığımın yanına gideyim.
Suratıma kamerayla niye çıkıldı?
Bu seni hiç alakadar etmez kaç. Kanka bu çomar bu niye kamera
500 demek Ya arkamdaki şişman ne yapıyorsun? Seni yumrukluyorlar da burada, kurtardık.
Pardon ya. <laughs> Al. Sen niye kamera açıyorsun oğlum? Hasan, hayatın bir cümle olsaydı ne olurdu?
Hayatın bir cümle olsaydı ne olurdu? Dur bir düşüneyim. Burada çok düşündüm. Aklıma hiçbir şey gelmeyecek düşündüğüm için.
Yaşlılık.
Yok, ben kendimi öyle ifade edemiyorum.
<laughs> Bunu nasıl böyle tutacağım? Ne yapıyorsunuz?
Çıkart şeyinden öyle tut.
Ha, doğru lan, ben de diyorum niye dönmüyor bu ama. Ne yapıyorsunuz?
Şunu da al
Eskiden böyle çekiliyormuş videolar. Saçım şu an birazcık şey, biliyor musunuz? Aa, kendimi gördüm. O ne lan? Aa oğlum. Böyle mi çekiyorlar?
Yani tutacak da var, oluyor genelde, direkt böyle tutmuyorlar.
Bak böyle. Aa, bu ışığa baksana oğlum, çok güzel. Buraya bakayım ama buraya bakma.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Hı?
Ne yapıyordu bu?
Hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Evet. Evet.
Kanka gelişine vuracağım bayılacak. Gelişine vuracağım bayılacak.
Sen
<laughs> Hayır al.
Altta kalanın canı çıksın. Dur, ne?
Öldüm zaten şu an.
Nasıldı lan? Dur dur. Tek mi çift mi? Dur. Tek mi çift mi?
<laughs> Ne yapıyor şu an?
Tek mi çift mi yapıyor? Unuttum ki başta bir şey söyleniyordu ya. Bilemedim kanka.
Harbiden de çift yapmış.
Yemin ederim.
Tamam kalk hadi.
Sen
PUBG Mobile Global Championship Turkey Domination Conquer the World etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 ekibimiz süper hafta sonunda yer alacak ve biz domine etmeye devam edeceğiz. PUBG Mobile Global Championship'te ikinci süper hafta sonuna girişimizi yapıyoruz. Rockets'in üzerine doğru oynama vakti. Lovazin de şu anda alan kenarında. Biliyorduk zaten yerlerini. Canları çok azaldı ama ne yazık ki Lin Lovazin'i ezebiliyor. Solkay ön tarafa doğru çıkacak. Lovazin'i tutmaktansa belki burada bir baskı yapmak isteyebilir. Şimdi Lovazin'e doğru giderken Lutz ve Room desteğe geldiler. Bombaları üzerine doğru oynandı.
Çok iyi.
Room, Rollkiss'i alıyor. İki tane nakları var. Avantajlı olduğumuzu biliyoruz. Bir tane oyuncuları alan dışındaydı.
Woodson orada.
Şimdi biz burada Woodson'u da aldık.
Çok iyi.
Lin üzerine doğru gideceğiz. Noktayı koyacağız. Unicorns of Love futbolist tarafından bir anda neredeyse eleniyor. Bakalım kaçabilecekler mi?
Yani biliniyor yeri. Bomba çıktı şimdi elinden. Raum görecek. Mermilerin doğrulsa bile çok da başarılı olmayacak.
Son mermi gelsin iki oyuncu yerde.
Bir can bitirmesin.
Hayır, izin vermedik, izin vermedik. Solkay içeriye doğru gidiyor şu anda.
Yeni görecektir. Aid basmasına izin verilmedi. Son mermiler gönderiliyor ve Unicorns of Love dediğimiz gibi elenecek.
Güzel.
Bir tane kaldılarsa ayrı problem. Çok zor bir bölge oynaması. Futbolist basıyor. Futbolist basıyor. Potro alınmış. Beşiktaş baskıda şu anda. Frozen yakalandı mı emin değilim. Bir bomba.
Oo, Lutz.
Nihat yerde. Rome'un aracının adeta gittiği yere tam anlamıyla koşu yoluna gönderilmişti. Nihat alınmaya çalışılacak. Solkay kafayı içeri doğru alırken Frozen bitiriliyor. Yekta tek başına. İçeri basma sırası şu anda futboliste. O savaşları domine ettiklerini hatırlıyor musun sorusu sormuştum. 4 oyuncu girip net oynadıklarını hatırlıyor musun sorusunu sormuştum. Hafızamı birazcık tazeliyorlar gibi.
Öyle. Kesin. Ama Anıl, biz burada futboliste galibiyeti yazalım, ne dersin? Yani 4 kişiler, 7 kill puanı.
Zor. Umarım.
Yani aşağıya girecekler, çok açıklık var önlerinde evet ama neden olmasın? Diğer rakiplere bakar mısın? 1, 1, 1, 2 ve 1 kişi kalmış durumdalar. Onun dışında Ghost'ta da bir knock durumda oyuncu var.
Hemen bitirelim. Hemen bitirelim, hiç problem yok.
Hemen bitirelim.
Hatta Lovazin alsın istiyorsan.
Şuranın güzelliğine bakar mısın?
Şimdi bir de Solkay burada gitsin. Tensai'yi indirsin.
Harika.
Temiz bombalar gelmiş. Biz zaten Ghost'u elediğimiz anda senin de söylediğin gibi en net pozisyonu almış olacağız. Futbol
Çok güzelsin oğlum. Biraz yaklaşıyorum arabayla. Bir arkada bakan olsun Hasan. Tamam. Kanka bomba çektim.
bir destek diğer tarafta. Dokunmadan adeta bir destek. Falki kaldırılamamış bir eğidini şu anda basıyor. İki tane geriye kalacak. 3 seviye kask ve yelek var. Revo alınabilir mi emin değilim. Bombayla beraber çok güzel bir oyun geldi. Sağ taraftan Revo ikinci skorunu kovalıyor. Yani bir şekilde Alpha 7'ı ayakta tutmakla kalmadı. 6 puan birden çıkarttı ama önünde Lutz var, önünde Lovazin var.
Bırakmayacağız burayı. Lutz özellikle avantajlı bir pozisyonda.
Son mermiler burada. Lutz'dan geliyor. Futbolist ilk galibiyetine ikinci haftada ulaşmış oldu bu sayede.
Nerede? Tamam öldü öldü.
Helal be!
Nice. Ay.
Helal lan sana. Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Dün 13 kilo almışsın.
Evet, saçım şu an bok gibidir yüksek ihtimal. Yeni
Yok, şeyden güneşten çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Yok.
Saçım mı çıkmıyor? Arkadaşlar ben bir saate kendime gelirim.
Enerjik olur. Heh.
Şu an enerjiyim zaten.
Enerjik.
Şu an enerjiyim.
O zaman yapacak. Okey.
Ben şu an enerjiyim. Sadece yeni uyandım ve yeni uyanmanın tadını çıkarmak istiyorum.
Tamam.
Kablem gibi.
Arkadaşlar şuradaki evler de dur. Terk etmişler. Ya da yapım yok, ne terk etmesi lan? Ya her öyle yapıyı görünce terk etmişler aklıma geliyor. Yemin ediyorum şu izlediğim YouTube videolarından çok etkilenmeye başladım ya. Şey yapıtı yarıdan bırakmışlardı. Devlet mi izin vermemişti? Bir şey olmuş, tam hatırlamıyorum da. Güzel evler durmuş ya. İçeriye mi geçsek? Lan düşeceğim. Hasan'ın aletleri var aşağıda.
Evet.
Şurada bir şey. Alt yazı koyayım. Bu edit bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.
Üstündeki ne kadar güzel. Nereden aldın?
Evet arkadaşlar, siz de bu tişörtleri almak istiyorsanız şurada bak link yok, burada link olamaz. Aşağıdaki linkten alabilirsiniz arkadaşlar. Shop Futbolist.
Şimdicik arkadaşlar, kardeşler, yoldaşlar, dünkü maçlar hakkında ne düşünüyoruz? Önce yorumlarınızı alalım. Önce Erangel'larımızla başlayalım. İlk Erangel'ımızda normal bir şekilde. Zaten dün söylediğim şeyleri bunların oda olduğunu gördüğümüz için buraya oynamayız. Belki burada patates oynamayı düşünüyorum. Biliyorsun burayı. Buradaki kayaları da biliyorsun. Burada bitirmesi çok enteresan oldu mesela bu oyunu. Burada tam şu anda circle veriyor, hatta şu maç.
Şakacı bir ya.
Yine mükemmel bir coşkuyla sizlerle birlikteyiz. PUBG Mobile Türkiye ekranlarında ikinci hafta sonunda ikinci güne geldik. Raum burada ekip arkadaşı için mermi yemeye razı gibi.
Hayır.
O da düşecek ama bence bir önemi yok. Canını çok fazla azalttık zaten Tesla'nın. Belki bir bomba, belki bir sprey daha yeterli olacaktır. Lutz'ı tutabildik. Şimdi Raum'u tutacağız. Sonrasında biz bu pozisyonda 4'e 1'de, hadi 3'e 1'de diyelim, kolaylıkla skorlarımızı alacağız. Ghost yok olmaya gelmiş gibi. Yavaş yavaş onların hayaletiyle tanışma vakti.
Harika.
Lutz intikamını alıyor. Puanları getiriyor Ghost'un. 0 puanı var. Futbolist ise 4 kill aldı. 2 seviye kaskıyla devam ediyor. Bir tane bombası daha var. Bu bombayı kullanması lazım. Çatıdaki oyuncuyu biliyor muyuz?
Solkay güzel bomba gelebilir.
Gelsin o. Gelsin o.
Harika.
Fokusin geldi. İkinci skora doğru gideceğiz şu anda. GC God'ı da aldılar. Son puanlara gidiyor futbolist. İlk galibiyete doğru gidiyorlar. 15 puan net gelecek ve bir anda yine Eren geldi. Yine futbolist parlıyor.
Helal.
Mini haritadan görebildiğim kadarıyla aynen öyle. Aşağıya inmek zorundalar ve futbolist oyuncuları onları çıkartmazsa biz buradan galibiyeti çıkarttık.
Evet, şimdi ileriye doğru ilerliyor olacaklar.
Solkay dikkat, gördü.
Fresh ağacın arkasında. Solkay evin hemen yanındaki pozisyondan buraya geçtiğinde haberler burada bombalar kilidi açabilir. İki oyuncu. Link'i Link ve GK First tepedeki isim BC bu arada oyuna veda ediyor. 2'ye 2 bir pozisyon gördü. Pozisyon iki takım hayatta. Bu arada Fresh üzerine doğru bomba var ama hayır.
Çok iyi.
Onu düşürmeye yetmeyecek.
Bir tane daha geliyor.
Lovazin Rockis'i düşürdü. 4'e 3 pozisyon oldu. Haydi çocuklar, burayı kazanabiliriz.
Harika bomba.
Solkay'dan gelen bir bomba da var. Futbolist galibiyete gidiyor Sanhok haritasında. Lat sağ taraftan açılacak. Tepedeki isimler var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bitti bu oyun.
Lats'ı bitirmeleri lazım. Tepede oyuncular canını yenilemek istiyor ama GK First.
Bitti bu oyun.
Onun da canı çok az. Düşürülmek isteyecek. En tepede Lim var.
Harika.
GK First düşürüldü.
Geldi.
Lin tek başına tepede.
Alan içerisinde.
Alan içerisinde. Alanda vuruyor. Biz de vuruyoruz. Futbolist galibiyete gidiyor. Sanhok haritasında.
Futbolist 2 günde burada alınan maksimum puanı almayı başardı. 134 puanda.
Ben nak olmasam sana desteğe gelecektim de.
Merdivende kaldım. Beşiktaş merdiven alta girdi son HP. Yukarıda da biri bana pushlar diye kaçacaktım ama orada iki kişi beyni bekliyordu.
Nereye?
Birini vurdum. Diğeri
Ver ver. Ben açayım hemen.
bana çıkarsa vururum. Alttakinin yerini bilmiyorum. Alta oynamayayım mantığında merdivende kaldım. Kaçacak bir yer kalmadı.
Çocuk bana birebir girdi ya, alamadım onu.
Vallahi bilmiyordum lan.
Bak S2G'den bir kere Hasan'ın yanında kit bastım.
Kontrolünü yapmaya çalışacak. Destek verdi Flash'e doğru ilerlerken bir darbe yiyecekti.
O zamandan beri kit basamıyorum. Sürekli mermi yiyorum.
O da bunun farkında.
Headshot atıyor bir de bak piçe bak.
O shot geldi.
Öldü ki orada zaten.
Fresh puanını aldı.
Ya bu çocuğa ben çok iyi sprey atıyordum. Gitmedi mermilerim ama ya.
Harika. Bombayı çekti. Solkay yedirdi mi bu yemi acaba? Bu yemi yedirdi.
Şuna bak.
Oynadı burayı. Bir şekilde o
Arabanın altına girdim, kendim patlattım.
<laughs> Oha o ne?
Araba smoke'tan arabanın
Sen arabaya atmışsın ki zaten.
Arabaya atmış yanlışlıkla, bir de
smoke'tan göremedim ki arabayı işte.
Ha.
arabanın altına kalmış yani bomba.
Arkaya sekmiştir dedim.
Diyorum ki bak bunda 3 mermi var.
Hı hı.
Bende de 3 mermi var.
Hı hı.
Dün sen Ayşat'ta acaba Ayşat mı dedin? Ben de evet dedim. O yüzden o amblem çıkıyor dedin ama bende de o amblem çıkmıyor koç. Ne yapacağız? Var bir hayalimiz IGL'lik.
<laughs> IGL olacağım ben diyor ya.
Gerçek. Bugün yapalım mı lan?
Ne?
Ney?
IGL Lovazin.
Oy.
He?
Çöküyor
Üstündeki yeleği ver, mermileri bana at.
Bak bunda artı var mesela. Bu support.
Evet, tamam, şeyde de böyle artı var. Onur'da da.
Kimse de IGL yok bu arada. Ben de görmedim.
Demek ki
Bence bakmaz.
Aa, Ayşat öldü.
Global Championship ikinci haftayı sonlandırmak üzereyiz ve yolun ilk yarısını dün geçmiştik. Bugün ikinci yarısında çok daha çekişmeli maçlar olacak diye umuyoruz. 3 seviye kaskını yeleğini çekmiş, artık korkusuz şekilde ilerliyor. Lutz yine ön tarafta Revo ile beraber bir bire bire girecek belki de ama önce bir bomba deneyecektir diye düşünüyorum. Denemediler şu anda. Revo kendisini gösterdi. Neden böyle bir hata yapmaması lazımdı ama galiba algılayamadık.
Aa!
Sislerin arasından gözükmedi.
Solkay lütfen!
Solkay'ı da çıkartacak. Yani bu çocuğu 2 gündür dilimizden düşürmüyoruz. Bir sebebi var ve o sebebini biz ne yazık ki acı şekilde bir kez daha hatırladık.
Yani AK mermileri biraz can yakmış gibi. Garantileri de çekmek isteyecek şimdi orada iki oyuncu kanamaya devam ediyor. Lovazin Rome tarafından kaldırıldı ama yani ne kadar sis var arada görürse Revo Üzüntü yaşatabilir tekrardan bizlere. Şimdi kalkacak. Onu da yerinden haberdarlar. Beşiktaş rahat bir oyun ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. 4 kişilik bir avantaj. Enjoy çok net bir şekilde açıldı.
Bastılar.
Şu anda oyuncuların yerini arıyorlar adeta.
Bastılar. MK sprey geldi burada. Enjoy üzerine doğru atlayacak. Arka taraftan Recent'ın desteği var.
Reason.
Lovazin indirildi. Bir avuk spreyi gelmişti. Birebir de burada köşe kapmaca oynuyorlar. Yerler bir türlü bulunamadı ama Solkay son saniye ne yazık ki o sandalye.
Nice try, nice try.
İyi işler yapabilir burada. Tabii hala paylaşılamadı onlar da. Rome skorunun garantisi de geliyor olacak. Sahile çıkmış isimler adeta birbirleri arasında çatışmaya devam ediyorlar.
Roops düşürüldü.
Aldı beni, aldı.
1v1'e getirebiliriz. Lovazin infoyu verecektir. Bombayla beraber Rolkis'in canı yarı noktada.
Aa!
Okey.
Aceleye gerek yok. İkinci bir bomba daha var Lovazin ellerinde.
Biraz yaklaştı mı?
Şimdi önce sisini kullandı. İçeriye doğru oynayacak. Rolkis yine aynı şekilde koşusunu yapıyor. Bir sprey denemesi daha var. Hayır, etkili değil.
Haydi 1 ve 3 Lats.
DP'si de var. Görebildi mi Lin'i? Bir gördü ama kaçırıyor.
Lovazin çekildi.
Flash'i kaldırmaya çalışacaklar. Bekliyorlar şu anda. Lovazin puanı zaten vereceğiz. Lin sağ taraftan gösterdi. Güzel sprey transfer. Çok iyi bir hasar %80'lerde. Ve bakalım acaba 2v1'i bir kez daha oynayabilir mi? Rolkis'in canı tekrar azaldı. İki mermiye ihtiyaç var. Bir tane Fresh'e, bir tane Rolkis'e.
Hepsinin canı çok az.
Canlar yenilendi ama o bomba bizi birazcık üzüyor.
Aa!
Ya uf.